Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bahçeye geldik. Ve ben de gelirken yanımda size bir sürpriz getirdim. Acaba bu sürpriz ne? Tabii ki de bir domates. Domates bizim sofrada gördüğümüz, pazarda gördüğümüz, manavda gördüğümüz çok sağlıklı bir sebze. Bu sebzeyi birlikte yetiştirebiliriz. Şimdi bunun için gerekli malzemelerimizi sayalım. Yardım alarak kullanabileceğimiz bir bıçak, toprak ve suya ihtiyacımız var. Şimdi ilk önce domatesimizi kesiyoruz. Bıçak kullanırken büyüklerimizden yardım almamız gerekiyor. Daha sonrasında toprağı bu şekilde açıyoruz. Bunu da evde yapmak istediğimiz zaman ailelerimizden yardım alıp yapmamız gerekiyor. Şimdi domateslerimizi içlerine koyuyoruz. Bu şekilde koyduk. Daha sonra üzerlerine bu şekilde tekli kapatabilecek şekilde üstünü kapatıyoruz. Koyduk. Daha sonra üzerlerine bu şekilde tekli kapatabilecek şekilde üstünü kapatıyoruz. Evet çocuklar, siz daha önce hiç can suyunu duydunuz mu? Evet, ağaç ekerken kullanmıştık. Can suyu bitkileri, sebzeleri ektikten sonra verilen ilk suya can suyu deniliyor. Şimdi ilk can suyumuzu da döküyoruz. Domatesi ektikten sonra sürekli nemli olması gerekiyor. Yani sürekli gelip domatesimizi sulayacağız. Nemli olduktan sonra bir hafta içerisinde domatesimiz fidelenmeye başlayacak. Yani yavaş yavaş çıkacak. Şimdi sizinle birlikte domatesimizi ektik. Şimdi size biraz domatesin faydalarından bahsetmek istiyorum. Domatesin içerisinde A, C ve K vitaminleri bulunmaktadır. Domates kalp sağlığı için, göz sağlığı için çok önemli bir besin kaynağıdır. Hem domates yersek cildimiz daha sağlıklı olur. Peki çocuklar, biliyor musunuz? Hem domates saçlarımızın daha parlak durmasını sağlamaktadır. İşte bir sürü yararından kaynaklı domates sofraların vazgeçilmez sebzesidir.